Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz diyeceğim ama artık burası Bulut'un kanalı. Kendime biraz göstermemeye karar verdim. <clears throat> Neden Bulut'un kanalı yaptım. Tasma aldım Bulut arkadaşlar. Sabahtan beri bu videoyu çekmeye uğraşıyorum ama birileri arayıp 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 duruyor. O yüzden çekemedim bir türlü. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Çok güzel, çok tatlı. Ay yerim ben bunu ya. Ay bebeğim benim. Şu an tasma taktığım için korkuyor. Arkadaşlar tasmayı anlatayım. İki şeyden oluşuyor bakın. Şöyle kollu takma yeri var ya arkadaşlar. Bir dakika, Bulut'un şeyini çok mu sıktım? Tamam. İki tane kolunu şöyle bir şeyden geçiriyorum. Alttan da nerede, bir dakika arkadaşlar. Heh. Şöyle tutma yeri var. Çık çıktı <laughs> ona yapıyorum. Sonra iki tane zincir var. Onu da böyle bir aparattan şu şekilde geçiriyorum. Sonra bu tutma yerini kopartmış arkadaşlar. O yüzden tutma yerini ben ne yaptım hemen göstereyim size. Bir dakika. Tasma bayağı bir şey oldu. Hı. Tutma yerinde ben şu şekilde ısırdığı için şu iki zincirden takıyorum. Burada var. Bir de burada. Takıyorum ve işim bitiyor. Artık böyle bir yani bulutla ilgili videolar olacak. Bulutla ilgili videolar olduğu için lütfen bulut için bir like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, Bulut'un kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.